Bu projede Minecraft Education ile oyun temelli ders içerikleri geliştirmeyi amaçlıyoruz. Sanal ortamda kampüs oluşturup tüm derslere yönelik atölyeler oluşturacağız. Sizlere örnek olması açısından matematik asal sayılara yönelik oluşturduğumuz içeriği tanıtacağız. Bu içeriklerden tüm dersler için oluşturmayı planlıyoruz. Şimdi tanıtıma başlayalım. Bu bölümde bir yerlerde sandıkta düğme var. Düğmeyi sandıktan al. Sandığın karşısında bulunan sayılardan asal olanın alt tarafına düğmeyi yerleştir ve düğmeyi çalıştır. Unutma, yanlış yere koyarsan düğmeyi seni sürpriz bekliyor. 51 bir asal sayı değil. 23 bir asal sayı. 57 bir asal sayı değil. Merhaba, labirentte ilerlerken asal sayı yazan panoları takip et. Seni su asansörüne götürecektir. Unutma, yanlış yoldan gidersen kaybolursun. 56 bir asal sayı değil. 21 bir asal sayı değil. 18 bir asal sayı değil. 51 bir asal sayı değil. 29 bir asal sayı. 2 de bir asal sayı. Yaklaştım. 11 bir asal sayı. Bir ay 30 gün olduğuna göre bir ayda kaç asal gün vardır? Cevabı bularak doğru panonun yanındaki şalteri çalıştır. Unutma, eğer yanlış şalteri çalıştırırsan seni bir sürpriz bekliyor. 30 günde 9 asal sayı yok. 30 günde 10 asal sayı var. Merdivenleri yerleştiriniz. Merhaba, sadece iki tane böleni olan sayının olduğu panoya git ve çukura girerek şalteri indir. Dikkat et, yanlış şalteri indirirsen sana sürpriz tuzaklar çıkabilir. Cevap 13 ise evet. Cevap 4 ise hayır.
Aralarında asal olan sayıların bulunduğu şalterleri kaldırırsan kapı açılır. Hata yaparsan kapıyı açamazsın. 12 aralarında asal değil. 25 ve 10. 25 ve 12. Merhaba, sandıktan blok alınız ve asal olan
Panoların altındaki plakaların üzerine Q harfine basarak aldığınız bloğu fırlatın. Mekanizma devreye girsin ve kapı açılsın. Unutma, yanlış plaka üzerine blok atarsan mekanizma çalışmaz. 21 değil. 23 değil. Ay 23. Oyun bitti.